Asuman'dan Lezzetler kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir zeytinyağlı kabak yemeğim var. Oldukça lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen yapımına geçelim dilerseniz iyi seyirler diliyorum. İki tane büyük boy siyah kabağım var. Normal beyaz kabakla da yapabilirsiniz. Ama siyah kabağın tadı daha lezzetli oluyor. Bilen bilir. Bir de çok fazla yumuşama olmaz yemeklerde. Bu tarz yemeklerde yaptığınızda siyah kabakla yaparsanız çok fazla sulanma ve yumuşama olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çatal yardımıyla güzelce çizikler açtım. Biraz kabukları sert oluyor. Bu şekilde yaptığım zaman piştiği zaman çok sert kalmıyor. Bu şekilde önce güzelce yaptıktan sonra güzelce yıkadım arkadaşlar. Üzerindeki kırıntı, o çıkan kabukları yıkadıktan sonra aldım. Ve şimdi gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla 4 şerit halinde kabağımı baştan sona kadar kesiyorum. Şu şekilde size göstereyim. İstediğiniz şekilde kabağınızı kesebilirsiniz tabi. Kabağımızı gördüğünüz gibi böyle büyük parçalar halinde kesiyoruz. Kabağımızın büyüklüğüne göre 3'e veya 4'e bölüyoruz. Şimdi tam mevsimi, fiyatlar da uygun arkadaşlar. Ve gerçekten çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Siz de umarım bu tarifimi yapıp beğenirsiniz. Diğer kabağımızı yine aynı şekilde doğrayalım. Bütün kabaklarımı hazırladım arkadaşlar ve şimdi artık diğer malzemelerini doğramaya geçebilirim. 2 tane domatesim, 2 tane kapya biberim, 2 tane soğanım ve bir iki tane de sivri biberim var. Onları da güzelcik yemeklik doğrayalım.
Siz dilerseniz kabak büyüklüğünde soğanınızı, domatesinizi falan kesebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum ve gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Israrla bunu size defalarca söylüyorum ama kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kapya biberlerimi de iri bir şekilde doğradım. Yemeğimin içinde görünmesini istediğim için aynı şekilde sivri biberlerimi de güzelce ayıkladım ve onları da birazcık daha iri bir şekilde doğruyorum. Domateslerimizi de soyalım. Soyduğumuz domatesleri yemeklik onları da doğrayalım. Domateslerimizi doğradık ve şimdi tabağımıza alalım. Artık yemeğimizi hazırlamaya geçebiliriz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İçerisine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağınız yoksa normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İçerisinde başta doğradığımız soğanlarımızı alıp 1-2 tur çevirip hafif kızartmaya başlıyoruz. Soğanlarımızın üzerine doğradığımız biberleri de ekleyelim ve onları da 1-2 kez karıştırıp hafif soteleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biber ve soğanım güzelce sotelendi. Üzerine domateslerimizi de ekliyoruz. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip karıştıralım. Ağzını kapalı bir şekilde bir 5-10 dakika domateslerimizin suyunu salmasını bekleyelim.
Gördüğünüz gibi domateslerimiz suyunu saldı, rengini bıraktı. Ve şimdi artık içerisine doğradığımız kabaklarımızı koyabiliriz. Kabaklarımızı da ekleyelim. 1-2 tur karıştırdıktan sonra içerisine bir tane kesme şekerimizi ekleyelim ve bir su bardağı sıcak suyumuzu ekledikten sonra ağzını kapatıp 15 dakika yemeğimizin pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğim pişti. Hiç karıştırmadım diyebilirim arkadaşlar. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. En son yarım limonun suyunu da üzerine koyuyorum. Ve artık yemeğimi ocaktan alabilirim. Ondan önce kabağımızın pişip pişmediğini kontrol edelim. Bir tabağa alalım. Ve kabağımız pişmiş. Biraz diri. Diri kalması çok daha güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Bu püf noktasına uyalım. Ve hemen yemeğimizi ocaktan alalım. Ve bir yarım saat dinlendirmeye bırakalım arkadaşlar. Ben de o şekilde yaptım. Bütün hem suyunu çekiyor hem soğuyor ve zeytinyağlı yemekler normalde zaten bir gün sonra yenildiğinde çok daha lezzetli oluyor. Ben yarım saat dinlendirdikten sonra tabağıma aldım. Ve gerçekten çok lezzetli bir yemek arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Başka güzel pratik yaz yemekleriyle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.